ÖSS'ye ve OKS'ye %100 çözüm. Abone olun, kazanın.
Kanal 52 ve Çözüm Yayınları işbirliğiyle yapılan Başarıya Doğru Televizyon Dershaneciliği programına hepiniz hoş geldiniz. Daha önce Türkçenin sözcükte yapı, ses bilgisi ve yazım kurallarıyla ilgili soru köklerini irdeleyerek bu konularla ilgili bazı çalışmalar yapmıştık. Bugün ise sözcük düzeyinde anlatım bozukluğu dediğimiz bazı ifadeleri cümlelerin içerisinde sizlerle beraber bulmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Birinci cümleye baktığımızda su gibi biraların içildiği bir geceydi derken biraların su gibi kalitesiz mi olduğunu söylemeye çalışıyorum yoksa biraların su gibi çok fazla tüketildiğini mi söylemeye çalışıyorum? Dikkat ederseniz bu cümlede bir anlam belirsizliği vardır. Bu belirsizlik sevgili arkadaşlar sözün veya sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanmaktadır. O halde benim bu cümleyi tek bir anlama getirmek için yapmam gereken şey şudur. Biraların su gibi içildiği bir geceydi demem lazım. Su gibi kelime grubunu içildiği sözcüğünün önüne getirerek cümlenin tek bir anlama gelmesini sağlayabiliriz. Bakın tekrarlıyorum. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması mutlaka o cümlede bir anlam belirsizliğine yol açar. Buna dikkat etmek zorundayız. İkinci cümlemize baktığımızda Ahmet Bey meydana kısa çıkan tüm yolları biliyordu derken çıkmanın mı kısa olduğunu söylemeye çalışıyoruz yoksa yol sözcüğünün mü kısa olduğunu? Yapılması gereken şey nedir? Ahmet Bey meydana çıkan tüm kısa yolları biliyordu. Kısa sözcüğünü yol isminin önüne getirirsek yine cümle tek bir anlamı ifade etmiş olur ve böylece cümledeki anlam belirsizliğini ortadan kaldırabiliriz sevgili arkadaşlar. Yani iki nolu cümlemizde yine bir yanlış yerde sözcük kullanımı vardır.
Adamın bir türlü önerileri kuruldan geçmemişti derken, bir türlü olan şey öneri mi, kurul mu, yoksa geçmeme yargısı mı belli değildir arkadaşlar. Yapılması gereken şey nedir? Yine söz grubu yanlış yerde kullanıldığı için kelimemizde anlam belirsizliği vardır. Adamın önerileri kuruldan bir türlü geçmemişti demek zorundayız. Böylelikle cümle tek bir anlama gelmiş olacak, anlam belirsizliği de ortadan kaldırılacak arkadaşlar. Dördüncü cümlemize baktığımızda, bu konuda kısaca bildiklerimi size aktaracağım derken, kısaca sözcüğünü yuvarlak içine aldığımızda, bilmenin mi kısa olduğunu söylemeye çalışıyorum, yoksa aktarma eyleminin mi? Yine cümlede kısaca kelimesi yanlış yerde kullanılmış ve bu yüzden bir anlam belirsizliği meydana gelmiş. Nasıl telaffuz etmem gerekiyor bu cümleyi? Bu konuda bildiklerimi size kısaca aktaracağım. Yani kısaca sözcüğünü aktarmak fiilinin önüne getirdiğimizde, yanlış yerde sözcük kullanımını ortadan kaldırdığımızda cümlemiz tek bir anlama gelecektir. Diğer bir cümleye baktığımızda, ablasının rahatsızlığını duyunca telgrafla geleceğini bildirmişti diyor. Acaba o dediğim kişi telgrafı yanına alıp mı geleceğini bildiriyor? Yoksa geleceğini telgrafla mı daha önce bildiriyor? Yine bir anlam belirsizliği söz konusu. Telgrafla kelimesini bildirmişti yükleminin önüne getirdiğimizde yine bu anlam belirsizliğini ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani yine anlatım bozukluğunun nedeni yanlış yerde sözcük kullanımıdır. Diğer bir cümlemize baktığımızda, kaza yerine gelen ölenlerin yakınları ağlıyordu derken, kaza yerine gelen ölenler midir, yakınları mıdır? Belli değil. Ölenler hortlayıp gelemeyeceğine göre yine bir anlam belirsizliği meydana gelmiştir. O zaman bu cümleyi şu şekilde değiştirmemiz gerekir. Ölenlerin kelimesini cümlenin başına aldığımızda, ölenlerin kaza yerine gelen yakınları ağlıyordu dediğimizde, yine yanlış yerde kullanımı ortadan kaldırarak cümlenin tek bir anlama gelmesini sağlıyoruz arkadaşlar.
Diğer bir cümleye baktığımızda, rüzgar bıçak gibi yüzüme çarpmaya başladı derken, bıçak gibi kelime grubunun altını çiziyorum. Bıçak gibi olan şey yüz müdür yoksa çarpmak eylemi midir? Yapılması gereken yine basit bir durumdur. Bıçak gibi kelime grubunu çarpmak fiilinin önüne getirirsek cümlenin tek bir anlama gelmesini sağlarız. Anlatım bozukluğunun nedeni yine yanlış yerde sözcük kullanımıdır. Yani anlam belirsizliğidir arkadaşlar. Diğer bir cümleye baktığımızda, o gün köyde öğretmen olan halamın yanına gittim diyor. Acaba o dediğim kişinin halası köyde mi öğretmen olmuş? Yani diplomasını köyden mi almış yoksa köyde öğretmenlik mi yapıyor? Belli değil. O halde yapılması gereken şey nedir? Öğretmen olan değil, öğretmenlik yapan diyerek sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasını engellememiz gerekiyor. Yani bu cümlemizde arkadaşlar yanlış anlamda kullanılan bir kelime grubu var. Bunu değiştirdiğimizde anlam tek bir hale geliyor ve anlam belirsizliği ortadan kalkıyor. Diğer bir cümleye baktığımızda, alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine yol açtı diyor. Daha çok kelime grubunun altını çiziyorum. Ölmek bir kere gerçekleşebilecek bir hadisedir. O halde daha çok ölmek diyemezsiniz. Ne yapmam gerekir burada? Askerin kelimesiyle daha çok kelimesini yer değiştirirsek sözcüğün yanlış yerde kullanımını engellemiş oluyoruz. Okuyorum. Alınan bu karar savaşta daha çok askerin ölmesine yol açtı. Böylece cümle tek bir anlama gelmektedir. Anlam belirsizliği ortadan kalkmaktadır. Diğer bir cümleye baktığımızda, konuşma dilini en iyi yazıya aktaran Orhan Veli'dir demiş. Yazının mı en iyi olduğunu söylüyorsunuz yoksa aktarmak fiilinin mi? Burada yazının cümleyi dikkatlice okursak iyi veya kötü olduğunu değil, aktarmanın iyi veya kötü olduğu söylenilmeye çalışılmış. En iyi kelime grubunu aktarmak fiilinin önüne getirdiğimizde cümledeki anlam belirsizliği ortadan kalkar. Anlatım bozukluğunun nedeni yanlış yerde sözcük kullanımıdır.
Diğer bir sayfamıza geçtiğimizde birinci cümleyi okuyorum. Bu şehirde yalnız ağlayan annem değil demiş. Yalnız kelimesine dikkat ederseniz bu cümlede sadece anlamında kullanılmaya çalışıldığını görürsünüz. Ağlayanın yalnız olduğunu değil, sadece annesinin ağladığını söylemeye çalıştığından yalnız kelimesini annem sözcüğünün önüne getirerek cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Yine anlatım bozukluğunun nedeni yanlış yerde sözcük kullanımıdır. Anlam belirsizliği yine yapılmıştır. Televizyon tekrar tekrar kuruyan ağacı gösterdi derken kurumanın tekrar tekrar olduğunu değil, kuruyan ağacın tekrar tekrar gösterildiğini söylemiş. Şuradaki ikilemenin göstermek fiilinin önüne getirilmesiyle cümledeki anlatım bozukluğu giderilir. Yine ikileme yanlış yerde kullanıldığı için bir anlam belirsizliği vardır. Diğer bir cümleye baktığımızda arada bir yanıma gelir, onunla sık sık dertleşiriz demiş. Dikkat edin arkadaşlar. Arada bir kelime grubunda dikkat ettiğimizde ne vardır? Seyreklik anlamı vardır. Sık sık kelimesinde ise devamlılık, sürellilik anlamı vardır. Bir cümlede seyreklikle sürellilik anlamı bir arada bulunamaz. Bulunduğu zaman o cümlede anlamca çelişkiden doğan bir anlatım bozukluğu var demektir. O halde şu iki kelime grubu cümlede anlatım bozukluğuna yol açmış. Anlatım bozukluğunun nedeni anlamca çelişkidir. Yani karşıt olan iki kelime grubu bir cümle içinde kullanılmıştır. Bu yanlıştır. Rahmetli kulakları çınlasın iyi adamdı derken, rahmetli ölen kişi olduğuna göre ölen bir insanın kulakları çınlayamaz. En fazla ne olur arkadaşlar? Kemikleri sızlar. O halde bir insanın rahmetli olmasıyla kulakları çınlaması arasında bir karşıtlık ilişkisi olacağından anlatım bozukluğunun nedeni yine anlamca çelişkidir. Diğer bir cümleye baktığımızda O uzak dağ köyünde mutlaka beni düşünüyor olmalı demiş. Mutlaka kelimesinin altını çiziyoruz. Bu kelimede bir kesinlik anlamı söz konusu. Düşünüyor olmalı derken olasılık anlamı söz konusu. Bir cümlede kesinlikle olasılık bildiren kelimeler bir arada bulunduğunda yine meydana gelen şey anlamca çelişkidir. Yani karşıtlıktır. Diğer bir cümleye baktığımızda oyuncakçıda aşağı yukarı tam 1000 oyuncak vardı demiş. Aşağı yukarı kelime grubunun altını çiziyoruz. Burada bir yaklaşıklık anlamı söz konusu. Tam kelimesinde ise kesinlik anlamı söz konusu. Yine yaklaşıklıkla kesinlik bildiren ifadeler Türkçe'de anlatım bozukluğunda anlamca çelişkiye yol açar. O yüzden iki anlamdaki kelimenin kullanılması yanlıştır arkadaşlar. Diğer bir cümleye baktığımızda bu ilaçları gün aşırı her akşam almalısınız demiş. Gün aşırı demek iki günde bir demek. Her akşam dediğinizde de devamlı almanız gerektiğini söylüyorsunuz. Devamlı ilaç almakla iki günde bir ilaç almak arasında bir karşıtlık ilişkisi olacağından yine anlatım bozukluğunun nedeni bu cümle için anlamca çelişkidir. Diğer bir cümleye baktığımızda çocuğu dövüp elinden parasını gizlice çaldılar demiş. Çalmak fiili veya eylemi zaten gizlice, hissettirilmeden yapılacağına göre bu cümle için gizlice kelimesinin kullanılmasına gerek yoktur. O yüzden bu cümledeki anlatım bozukluğumuzun nedeni gereksiz sözcük kullanılmasıdır. Evin önündeki su birikimi karşıya geçmemizi engelliyor derken birikim kelimesi tasarruf etmek demektir. Diyelim ki bankaya yatırdığımız para birikim demektir. Ama burada su birikimi demesi o sözcüğün yanlış kullanılmasına yol açmıştır. Ne demeliydi arkadaşlar? Evin önündeki su birikimi değil, evin önündeki su birikintisi karşıya geçmemizi engelliyor demeliydi. Birikimi değil, birikintisi olacak. Sözcük yanlış anlamda kullanıldığı için bir anlatım bozukluğu yapılmış.
Çocuğun tırnakları bir hayli büyümüştü derken, büyümek hem en hem de boyda olan bir faaliyettir. Burada tırnakların veya saçın büyümesi söz konusu değildir. Çocuğun tırnakları bir hayli büyümüştü değil, uzamıştı diyecek. O halde büyümek kelimesi yanlış anlamda kullanılmış, uzamıştı sözcüğüyle yer değiştirmesi gerekiyor. Yanlış anlamda sözcük kullanımı yapılmış. Diğer bir cümleye baktığımızda, sözlerimi çarptırmaya hakkın yok derken, çarptırmak bir yere güç kullanarak vurmak anlamına gelir. Burada sözün çarptırılmasına imkan olmadığına göre, yanlış kullanılması ön planda tutulduğuna göre, sözlerimi çarptırmaya hakkın yok değil, sözlerimi çarpıtmaya hakkın yok diyerek bu iki kelimenin yer değiştirmesi gerekir. Yani bu cümlede de yine sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Çarptırmaya değil, çarpıtmaya olacak. Soruların çoğunluğunu çözerek öğretmene verdi cümlesinde. Dikkat edin. Çoğunluk ve azınlık sözcükleri sosyolojide kullanılan birer terimin adıdır. Yani insan bilimiyle ilgili kullanılır. Burada soruların çoğunluğundan bahsedemezsiniz. Soruların çoğunu çözerek öğretmene verdi diyeceksiniz. Örnek olarak soruların azınlığını çözdüm diyemeyiz. Soruların azını veya birazını çözdüm diyebiliriz. Çoğunluğu kelimesi çoğu kelimesiyle değişecek. Yani anlatım bozukluğunun nedeni yanlış anlamda sözcük kullanımıdır. Diğer bir cümleye baktığımızda fotoğrafçı resim çekmek için gelmişti diyor. Dikkat edin, resim hiçbir zaman çekilmez. Orada çekilen şey nedir arkadaşlar? Fotoğraftır. Resim ya yapılır ya da çizilir. Ama gidiyorsunuz bütün fotoğrafçılarda şu kadar resim şu ücrete çekilir dendiği için resim çekmek günlük hayatımızda hep yanlış olarak kullanılıyor. Resim yapılacak veya çizilecek. Fotoğrafı çekebilirsiniz. Yine anlatım bozukluğunun nedeni yanlış anlamda sözcük kullanımıdır.
Diğer bir cümlede çevresindekilerce iyiliksever bir insan olarak çağrılır demiş. Burada çağrılır kelimesi yine yanlış anlamda kullanılmış. Bu cümlede adamı hey iyiliksever insan gel buraya şeklinde ne yapamayız? Çağıramayız. Ancak ne diyebilirdi burada? Çevresindekilerce iyiliksever bir insan olarak bilinir veya tanınır kelimesini kullanmalıydı. Sözcük yanlış anlamda kullanılmış.